Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere kısaca botoks işleminden bahsetmek istiyorum. Botoks nedir? Botoks, Clostridium botulinum adı verilen bir bakteriden laboratuvar ortamında elde edilen bir maddedir. Tüm dünyada uzun yıllardır estetik işlemlerde kullanıla gelmektedir. Botoks işleminde botulinum toksini istenen kasların geçici olarak gevşetilmesi mantığıyla çalışmaktadır. Bu etki işlem yapıldıktan sonra 3. günde başlar, 14. günde maksimum ulaşır ve yaklaşık etkisi 3 ila 6 ay kadar devam etmektedir. Botoks ne değildir sorusuna değinecek olursak, halk arasında bilindiği üzere botulinum toksinin, botoks işleminin yılan zehriyle bir ilişkisi yoktur. Bir diğer konu da botoksun bağımlılık yapabileceği konusu. Botoks yanlış bilindiği üzere bir bağımlılık yapmaz. Etkisi tamamen geçicidir. İstenilmediği takdirde tekrar yaptırmak gibi bir zorunluluğu yoktur. Ancak hastalar işlem sonucu çok memnun kaldıkları için tekrar yaptırma isteğiyle bizlere başvurmaktadırlar. Bir diğer önemli konu da botoksun tecrübeli hekimler tarafından uygun kliniklerde yapılması gerektiği konusudur. Sizler için buradayım. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.